Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, cam balkon hakkında bir e, video çekiyorum. Bizim eve böyle bir cam balkon yaptırmıştık. Keşke ama e, pimapen yaptırsaymışız da daha iyiymiş. E, cam balkonun e, fikir olması açısından böyle bir şey çekiyorum. Arkadaşlar e, şimdi şöyle bir şey var. Bilen var, bilmeyen var. Herkes evine yaptırıyor bu cam balkon olayını. Şimdi e, bu aralarındaki lastikler zamanla sertleşiyor. E, keçi boynuzu gibi oluyor bunlar. İşte bunlara e, camlar birbirine geçmiyor. İşte e, aralarından rüzgar giriyor, su giriyor vesaire. E, bu aralarındaki lastikler sıkıntı. Zamanla oluşuyor bu sıkıntılar. Biz yaklaşık üç sene oldu yani taktıralı. üç senede e, yaşadığımız tecrübeleri anlatıyorum ben size. Yaklaşık bir de fiyatları şöyle. Normal pimapen e, fiyatını almıştım benim eve. Pimapen dört e, pardon e, beş buçuk, cam balkon dört buçuk. Aralarında bir milyar fark var yani. Ama pimapen yaptırın. Bir de bu e, cam balkonlar rüzgarda çok sallanıyor böyle. Basınç yapıyor böyle. İçeri doğru dışarı doğru böyle esneme yapıyor. Yani fırtına çıksa uçurup götürmesi işten değil. Yani öyle bir sıkıntısı daha var. Dediğim gibi lastikler rüzgarda sallantı yapıyor, ses yapıyor. Zamanla şu var bir de. Şurada tekerlekleri var. Nerede? Şurada. Evet. Şu. Bu tekerlekleri açıp hepsini hareket ettirmeniz lazım. Hareket ettirmezseniz bu aralarındaki tekerlekler e, paslanıyor, donuyor. Daha kıpırdatamıyorsunuz. Açayım kapatayım falan diye uğraştığınızda. Böyle bir sıkıntısı daha var. Tekerlekler, şu aralarındaki lastikler esnemesi etti üç. E, dördüncü soruna gelecek olursak, e, dördüncü sorunda su. Bu camlar arkadaşlar şöyle şuralardan biliyorsun görünüyor. Şöyle. Şu, e, buralardan, şu aradan su giriyor. Akan sular, camın üstünden akan sular ve e, dışarıdan gelen sular dışarıdan gelen sular böyle akıyor. Buradan içeriye, buradan araya doluyor. Araya doluyor. Buradan da e, şuradan akıyor. Yani burası açık olduğu için buradan içeri geliyor. Buralardan da kaçak yapıyor. Buraya doluyor. Soğuk kapatayım. Dediğim gibi işte içten dıştan sular buraya doluyor. Buraya şurası göl oluyor. Bakın su var.
Biz tabii ki buna e, bir yerden delik açtık şöyle alttan matkapla. Bu böyle kenardan bir yerden ileriden köşeden akıyor böyle. Buradan bir de o köşeden filan. Belli yerlerden. Bakın sular var buralarda. E bu şimdi e, birikiyor, birikiyor, doluyor, doluyor, taşıyor. Yerlere akıyor böyle. Yerler hep su. Su sıkıntısı da var işte. Suyu içeri alıyor. Cam balkonun böyle sorunları var. Dediğim gibi kaç oldu? dört oldu. Su bir, iki lastik, üç tekerlek. Ee, başka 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 başka. Ha bir de esne, esneme, rüzgarda fırlama, uçma, basınç olayı var. dört. Ee, dört tane sıkıntısı var. Ee, bana soracak olursanız bunun yerine Pimapen yaptırmanız daha mantıklı. Ha, aralarında bir milyar fark var ama Pimapen daha kullanışlı, daha e, iyi diyor bilirim. Yani biz böyle bir şey olduğunu bilseydik taktırmazdık. Babam şimdi benim eve de diyor işte oraya da yaptıralım yaptıralım da ben cam balkon istemiyorum. Ya Pimapen daha iyi. Pimapen de işte bin lira fark var arasında. Bakalım para bulursak Pimapen yaptırmayı düşünüyoruz. E, bu kadar. E, taktırmak isteyenler olursa tavsiyem e, cam balkon yaptırtmayın evinize. Böyle milletten görüyorsunuz, böyle karşıda var mesela bakın. Siyah miyah böyle insanın hoşuna gidiyor. Aa güzel filan işte modern cam, sağlık vesaire diye ama e, ileride böyle sıkıntılarıyla karşılaştığınızda diyorsunuz ki keşke taktırmasaydık. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.